Aleykümselam baba.
Hayır. Hayır, olamaz.
Al o parayı dürbük, ananın amına sok orospu çocuğu.
Sen niye boş duruyorsun? Bağırsana lan ibne.
Al o parayı dürbük, ananın amına sok orospu çocuğu.
Hepinizi döverim lan.
Turkish ice cream.
Size kızmıyorum bile.
Yes, I dozon.
Hoş bulduk oğlum.
Amına koyduğumun o nasıl bir gelişiyor? Bana para ver, bana para ver.
Allah bin razı olsun.
Hoş geldiniz. Osman Gültekin sen misin? Kardeşim adam meal diyor, meal bak burada yirmi dördüncü ayet. Yavaş yavaş lan oluyor. Salak salak konuşma lan. Arkadaş benden sonra değil mi? Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim, sen neden bana böyle yaptın? Benim için önemli lan. Benim için önemli.